Evet çocuklar, pist koşusu için hazır mısınız?
Bir dakika Baldi Hoca, bir dakika. Hemen şu mükemmel sodamı içeyim. Woo! Evet, hazırım. Kendimi şu an bayağı hiperaktif hissediyorum. Woohoo!
Hazırsanız o zaman başlayabiliriz.
Enes amca şuradaki amigo kıza baksana. Ece vay onun sevgilisi olmak isteydim.
Ben de isterdim ya, gerçekten çok iyi.
Bunu kazanan onun sevgilisi olur kesin.
3, 2, 1 başla.
Aa, başlama. İşte başlıyorum.
Hadi Enes bastır. Hadi bebek Sonic yapabilirsiniz.
Geçin şuradan bebek Sonic. Ben onun sevgilisi olacağım. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Enes amca beni bekle.
Acayip güçlüyüm, acayip hızlıyım. Bu yarışı ben kazanacağım. Ve buranın en iyisi ben olacağım. İşte.
Yaşasın Enes, tebrikler.
Teşekkür ederim Ece.
Evet Enes, senin için özel bir dans yapacağım şimdi bak.
Vay! Woohoo!
ENES yaşasın. Uhu.
Teşekkür ederim.
Enes amca sen şurada içmedin mi ya? Nasıl geldin oraya?
Hadi çocuklar diğer derse.
Tebrikler Enes, tekrardan görüşürüz yine sınıfta. Kendine dikkat et.
Ha? Öpücük attı, gördün mü? Öpücük attı.
Ya dur Allah aşkına.
Ne oldu bebek Sonic, sen niye bu kadar fazla terledin? Herhalde göbekten olsa gerek. <laughs>
Bak Enes amca ayıp oluyor ha.
Tamam, acıktım. Gelsene yemekhanede bir şeyler yiyelim.
Tamam hadi gidip yiyelim o zaman.
Ece galiba benden hoşlanıyor. Bu yarışı kazandım diye benden fena etkilendi. Acaba onu sevgilim yapabilir miyim? O amigo kızı ama. Beni istemeyebilir yani. Ben okulun normal bir çocuğuyum. Her neyse, belki de tavlarım, belli olmaz. Sence amigo kız beni sever mi?
Enes amca sen kafayı mı yedin? Kız nasıl etkilendi görmedin mi?
Yo, görmedim.
Geçin geçin kız bebek, geçin şuradan, Enes geldi. Enes Enes gel gel buraya gel lütfen.
Ha? Oraya mı? Tamam.
Üf neyse ben de bebek Sonic aşkımın yanına geleyim.
Oo yemek. Vallahi çok acıkmıştım ya.
Enes tebrik ederim, gerçekten çok iyi yarıştın. Sen özellikle mükemmel yarıştın.
Teşekkür ederim amigo kız Ece. Bu iltifat gerçekten çok iyi. Ben birazcık yesem yemek güzel olur aslında. Çünkü bayağı acıktım.
Enes amca çok iyi yarıştınız valla.
Enes amca bir tane soda içti, çok iyiydi o gerçekten.
Enes ister misin elimden hamburger yer misin?
Gerçekten mi? Yok ya, gerek yok. Ben üstümü değiştireceğim. Bir duş alacağım. Gerçekten çok yoruldum bebek Sonic.
Tamam Enes amca biz buradayız.
Ya ben de istersen seninle gelebilirim Enes.
Yok yok amigo kız Ece ya. Ben üstümü değiştireceğim. Bir şey yok.
İyi tamam görüşürüz.
Bay bay, görüşürüz. Allah Allah. Oradan bana bakıyor. Neyse ben gidip üstümü değiştireceğim zaten. Acaba amigo kızına teklif etsem mi?
Ama birazcık da bana psikopat gibi geldi ya. Şu an nedense bir soğudum ondan. Sevmemeye başladım. Yılbaşında falan ne yapıyor diye sorsam mı acaba? Yok ya, bu da abartıya kaçar. Ben en iyisi gidip üstümü değiştireyim. Ne kadar çok terledim ya. Gerçekten bayağı terledim. En iyisi üstümü değiştirmek olacak. Hangisi benim dolabımdı ya?
Ay Enes canım benim.
Hı? Ya ne yapıyorsun sen? Ece ne işin var?
Şey ben yanlışlıkla izleyivermişim ya. Bir şey yok, yanlışlıkla yaptım, kusura bakma, gidiyorum ben.
Tamam git ya, Allah Allah. Ne işin var senin burada? Her neyse şu kıyafetimi çıkartayım. Üstümü çıkarttım, tamam şimdi duşa girebilirim. Bakın arkadaşlar, kaslarım da var benim tabii. Çok havalıyım ben. Şurada suyu da ayarlayalım. Sıcak soğuk şöyle tam ayarlayabilirsem.
Ay şunun kaslarına bak.
Evet pek olmadı. Ha? Ece hey, senin burada ne işin var? Bak ya, gel buraya, gel buraya gel. Yeter artık ya. Ne işin var senin burada?
Ay bir şey pardon.
Ne pardonu ya? Bak halen bakıyor, gider misin?
Hadi Enes beni yakala.
Ya ne diyorsun sen ya? Gel buraya gel. Aa gördüm seni. İşte buradasın. Nereye gitti ya? Hey gördüm. Gel buraya Ece. Seni şimdi yakalayacağım. Nereye gitti ya? Ece. Ece neredesin? Allah Allah. Kayboldu kız. İşte sesini duydum. Buradan bir yerden geldi.
Kapıya gel Enes aşkım.
Ha? Ece ne yapıyorsun? Dur bir dakika. Buton nerede?
Üzgünüm Enes, seni kimseyle paylaşamam. Sen benim bir tanecik ponçiğimsin.
Ne? Beni buradan hemen çıkart Ece. Bilerek mi yaptın bunu?
Evet bilerek yaptım, seni buraya tuzağa düşürdüm ve buradan çıkamayacaksın. <laughs> Artık benimsin. Pompon kızın, amigo kızın, yeni sevgilisi Enes.
Hayır, hayır. Bunu ben istemedim. Çıkart beni.
Sen beni istemiyorsun ama ben seni istiyorum. Elveda.
Hayır, imdat. Ece, çıkart beni, imdat. Kimse yok mu? <laughs> Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Bittim. Oo, bir dakika, bitmedim. Şurada yukarıya doğru çıkış var. Ve akşam oluyor artık. Çıkmam gerek buradan. Şu camı kırıp çıkabilirsem çok iyi olur. Ama nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Aha! Bir dakika. Hop. Hayır. İmdat. Kimse yok mu? Ne oldu ya? Dersler mi bitti? Bu kadar geç mi kaldım ben? İnşallah birisi gelip beni kurtarır ya. Uf, ne yapacağım? Ayakkabılık var. Ne alaka ayakkabılık? Etrafa bir bakalım. Etrafı bir düzgün bir şekilde aramak istiyorum. <gasps> Burada ceset ne alaka? Tövbe bismillah. Burası ne ya? Burası okulun neyi? Ben dikkat... Oha! Ben bunlara dikkat etmedim ki. Bu ne oğlum böyle? Okulda böyle bir yer mi var? Şaka herhalde. Bu Ece'nin yaptığı bence şaka. Ben ama bu şakalardan hoşlanmıyorum bak Ece. Bir dakika, buradan böyle bir çıkış var. Şuradan bir çıkalım. Oh! Şurada bir tane kapı var. Orayı nasıl açabilirim? Kilitli. Bana bir tane anahtar lazım. Anahtar, anahtar. Ve oraya nasıl zıplayacağım bir dakika. Şuradan zıplayabilir miyim? Hayya!
Ah, oh, ah, zıplayamadım. O zaman zıplamak için oraya bir şey de almam gerekir mi? Evet, işte bunu yanıma alabilirim. Nerede olabilir anahtar? Burada bir sürü kutu var. Bunlardan hangisinde olabilir? Kutuda anahtar da olmayabilir. Bunu da unutmamam lazım. Şu kutulara bir bakalım. Bakalım burada mı? Bence burada değiller. Şu kutuda olabilir. Bu kutuya bakalım. Hayır, burada da değil. Nerede olabilir? Bütün kutulara bakamam ki. Bir dakika, çöp. Çöpte olabilir mi? Çöpte olabilir. Bir bakalım, çöplere bakılmıyormuş. Of ya, nerede olabilir bu anahtar? Şu çöpe bakalım. Yok, buna da bakalım. Aa, buldum. Yes, bu çöp mü? Buna benzer bir şey buldum. Evet, tamam, şu an istediklerimi buldum. Hemen şuradan şöyle dikkatli bir şekilde çıkalım. Başka alabileceğim bir şey yok değil mi? Dikkat etmem gerek. Ece buraya geldiğinde beni görebilirse bu problem olur. Belki bana kötü şeyler yapar. Vallahi belli olmaz o kızın sonu. Tamam. Şimdi şuradan şuraya. Aa! Oh, atladım. Gerçekten çok iyiyim. Anahtarlaştım. <gasps> Aha, burası neresi ya? Dur bakalım. Hey! Burası ne ya? Burası bir boruya benziyor ama havalandırma borusu mu? Kimse var mı? Kim burada, kapı mı var? Yok, kapı da yok. Kimse var mı? Hey! Aa! Oh, oh. Ya nasıl kırıldı ya? Koskocaman demir bloklarına basıyorum. Bunlar nasıl kırılmış olabilir? Şaka mı bu ya? Şaka mı bu ya? Allah'ım sen bana yardım et ya. Şaka olması gerek bunun. Ne yapacağım burada? Bir dakika, orada bir şey mi gördüm ben? 3. Tamam. 3 sayısı var. Ne yapacağım bunları bilmiyorum. Galiba sayı bulacağım, anladım. 3 sayısı. 3 sayısı. Aha. Burada bir tane daha var. 0 mı bu? 0. Tamam. 0 3 0. Tamam. Başka ne bulmam gerekiyor? Şu ne? Kırmızı bir tane blok. Bunu alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Aldım. Belki bir işime yarar. Şuraya bakalım. Şurada da bir şey var gibi ama o sayıyı okuyamıyorum. Yukarı çıkmam gerek. Tamam. Oo, bu ne? Aa, çıkış. Tamam. 3 0 yok. Başka sayılar da var o zaman. Tamam. O sayıları bulmamız gerek. Şurada bir tane 9 3 0 9 bulduk. Başka bir sayı var mı? Başka bir sayı daha varsa etrafa dikkat. Şurada olabilir. Şuraya bir bakalım. Yok. Burada bir sayı göremiyorum. Şurada 3 0'ı bulduk. Başka sayı kütüphanelerin üstüne yazabilir. Bak buralar çok böyle karmaşık gözüküyor. O yüzden burada görmem zor olabilir. Şöyle dikkatli bir şekilde her tarafına bakalım bunların. Burada bakıyorum. Burada yok. Bu tarafa bakalım. Burada yok. Bu tarafa bakalım. Burada bakalım var mı? Yok. Dikkat etmem gerek. Yani bir tane sayı eksik çünkü 4 sayı bence 4 harfli ve bence o sayı yok. Yani normalde genelde şifre. Aha, burada bir tane daha sayı var. 0. Ha, 0. 2 tane 0 var. Ha, 0 0 3 9. 0 0 3 9. Tamam, şimdi 0 0 3 9 değil. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar ya, ben bu ardışık sayıyı nereden bulacağım? Hadi herkes şifreyi tahmin etmeye çalışsın. Bir saat içinde, yani video attım bir saat içinde doğru şifre yazan olursa kalp atacağım. Çabuk. Herkese atamam, haberiniz olsun. O kadar fazla kişi yazıyor ki. Hepsine birden nasıl atayım arkadaşlar? Beni de düşünün ya. Elimden geldiğince ama yine kalp atacağım, söz veriyorum. 3 bir dakika. 3 0 30 90 olmadı. 90 30 2 tane 0 var. 3 var, bir tane de 9 var. Şimdi 0039'u kullandık, olmadı. 0093'ü kullanalım, olmadı. 0903'ü kullanalım, olmadı. 9300'ü kullanalım, olmadı. 3090'ı kullanalım, olmuyor. Ne olabilir? İlk ben hangi sayıyı gördüm? 0'ı gördüm değil mi? Sonrasında neyi gördüm? 3'ü gördüm. 0, 3, 90 olmadı. 0, 3, 0, 9. Yes! Buldum! Yaşasın! <laughs> Biliyordum bunu başaracağımı. Ne? I love Enes mi? Enes seviyorum mu? Enes kalp mi? Bunlar ne ya? Allah'ım inşallah. Dur bir dakika, çıkış neredeydi? Dur şurada gösteriyor. Ha, çıkış bu tarafta. Akşam da olmuştur. Ece.
Enes nereye gidiyorsun canım benim aşkım bir tanem.
Elindeki ne senin öyle? Ece sakin ol. Ece sakin ol. Enes kalp Allah.
Gel buraya aşkım gel. Hadi beraber birlikte uyuyalım.
Uyumak mı? Allah kaç. Hayır gelme. Çabuk. Sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol.
Neredesin aşkım? Nereye saklandın? Çık dışarıya, oynayacağız seninle. Bak çık diyorum, sonun kötü olur.
Çıkma. Anam kaçma zamanı. Hemen şuraya tuvaleti koy. Kaç. Ne yapacağım, ne yapacağım? Koştum üstümüzü şu tarafa. Bakayım. Ece geliyor mu? Yok gelmiyor, tamam. Şuradan şöyle şu tarafa doğru gidelim. Oh, Ece burada.
Aşkım neredesin?
Sakin olmam gerek. Ece beni bulursa var ya öldürecek galiba.
Gel buraya bak, sözümü dinle. Yoksa sonun kötü olur.
Sakin olmam. Aa, aa, aa!
Gel buraya, gel dedim sana. Sonun çok kötü olur.
Aa, olamaz. Arkadaşlar gördünüz mü, çıkış orada. Bakayım Ece orada mı? Orada değilse çıkacağım. Ha. Koş koş koş, imdat! Akşam olmuş, imdat!
Enes amca, Enes amca, dur nereye gidiyorsun?
Evet Enes, nereye gidiyorsun canım benim?
Aa, orada! O beni kaçırdı.
Ne diyorsun Enes amca ya?
Bebek Sonic beni Ece, Amigo kız Ece kaçırdı. Beni tutsak yaptı, tutsak. Depoya sakladı.
Sen şaka mı yapıyorsun Enes amca, niye öyle bir şey yaptın?
Saçmalıyor herhalde. Kafayı yemiş Enes galiba. Evet Enes amca, kafayı mı yedin?
Hayır, size kanıtlayabilirim. Gelin okula girelim, size göstereceğim. Hatta tuttuğu yere kadar göstereceğim size. <laughs> Çok kötüydüm, çok kötüydüm. Zor kaçtım elinden, silahla beni kovaladı.
Enes amca sen iyi misin?
İyiyim oğlum, iyiyim. Bana iyiliği kötülüğü anlatmayın. Bakın size hatta yazıları bile göstereceğim. Bunu kim yazmış olabilir? He? Gelin gelin. Okulun girişindeyiz değil mi burası? Hemen sağdaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bakın bu yazıyı kim yazmış olabilir? Bakın burada Enes kalp var. I love Enes diyor. Ne diyor?
İşte Enes'i seviyorum diyor da bunu Ece neden yapsın, amigo kız değil mi o zaten?
Evet, amigo kız. Ben de öyle sanıyordum.
<laughs> Kafayı yemiş herhalde arkadaşlar, inanmayın buna.
Galiba öyle olmuş amigo kızı, ben anlamadım.
Enes amca iyi misin?
Ya iyiyim.
Biz size nasıl kanıtlayabilirim? Dur düşün düşün düşün. Tamam, o zaman şöyle bir soru sorayım. Ya bu kapının şifresini bilen var mı aranızda?
Ben bilmiyorum.
Ben biliyorum. Bu kapının şifresini nasıl öğrenmiş olabilirim?
Nasıl öğrendin Enes amca? Ya ben anlamadım ki.
Bak bebek Sonic, sana şimdi bir şey göstereceğim, anlayacaksın.
Ne göstereceksin Enes? Kafayı yediğini mi göstereceksin? <laughs>
Sen göreceksin Ece. Seni herkese var ya ispiyonlayacağım şimdi. Beni takip edin, beni takip edin. Ece'nin bakın ne yaptığını şimdi size göstereceğim, öğreneceksiniz. Ne taraftaydı yemekhane? Yemekhaneye gidelim. Ondan sonrasını size anlatacağım.
Tamam Ece abla, bir problem olmaz değil mi?
Yo hayır, ben inanmıyorum hala kendisine.
Bakın ben yemekhaneden geldim değil mi bebek Sonic? Burası neredeydi bizim soyunma odası? Burada soyunma odası vardı ya. He, şurası. Ben soyunma odasına geldim. Ece beni arkamdan takip etti.
Ana niye?
Evet ettim.
Sonrasında kapıya kadar geldi. Ben git dedim, gitti. Ben üstümü çıkarttım. Hatta bakın şu an üstümü görüyor musun bebek Sonic? Niye çıplağım ben?
Niye çıplaksın düşünemedi yani? Değil mi kız bebek Sonic?
Bence de Enes amca düşünemedin.
Ya duşumu almadım evet, ama şimdi şöyle, ben buraya duş almaya girdim. Ece'nin beni izlediğini fark ettim. Sonra git dedim, gitti. Ardından üstümü değiştirdim ve buradaki yere geldim. Bakın burada duşumu aldım. Ece beni buradan dikizledi. Bak görüyor musun şuradaki deliği?
Ana o delik ne ya? Bizi izliyorlar mıymış?
Oha, bu ne gerçekten?
Evet, Ece yapmış bunu.
Ben böyle bir şey yapmadım.
Yalan atıyor arkadaşlar, yalan atıyor. Hatta gelin size şimdi ne göstereceğim. Bakın Ece beni buraya kapattı. Buradan içeri giriyorsun ama çıkış yok.
Şaka yapma Enes amca, ciddi mi?
Ya yemin ederim Ece yaptı. Söylesene Ece.
Yeter be. Evet ben yaptım. Şimdi sizi geberteceğim.
Bebek Sonic.
Amanın kız bebek Sonic yanımda dur.
Amigo Ece'nin böyle bir şey yapacağına inanmıyorum.
Kaçın! Aa! Aa! Olamaz! İmdat! Bebek Sonic ne yapacağız oğlum, ne yapacağız? Oh, aklıma çok güzel bir plan. Kaçma zamanı geldi, evet. Plan dediğim buydu. Evet, şimdi Ece'yi içeriye kilitle. Oo! İmdat, yardım edin. Aklıma çok güzel bir plan geldi.
Enes amca kaçtım arkanda.
Şaka yapma bebek Sonic, gerçekten mi? Şaka yapıyorsun sandım ben oğlum ya. Ha, al sana, al sana. Deliğe düşürmeye çalışın. Oh, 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 oh. Ay, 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 çok fazla vuruyor. Bir dakika, onu deliğe düşürmeye çalışıyorum. Hatta bir dakika, deliğe ben gireceğim. Görüşürüz Ece.
Gel buraya, gel gel.
Oo, deliğe girdi. Deliğe girdi. Çocuklar çıkın.
Enes amca, Enes amca anam. Enes amca kapat.
Hop, kapattım. Gördünüz mü? İşte.
Gerçekmiş. Hemen polise gidelim.
Kesinlikle kafayı yemiş Amigo Ece.
Yürüyün çabuk. Polise gidiyoruz. Arkadaşlar buradan burada sonuna geliyorum. Arkadaşlarımı sonunda inandırabildim. Çok şükürler olsun. Çabuk polise gidelim. Sizleri çok seviyorum. Yana çıkan videolara lütfen tıklamayı unutmayın. Çabuk hızlı olun. Herkes tıklasın. 20 saniyeniz var. Bebek Sonic bak sana ne dedim ben. Bana inanmadın.
Enes amca özür dileyim ya. Gerçekmiş bu.
Zaten ben de sana onu söyledim oğlum. Bana keşke inansaydın. Hadi çabuk koş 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 kaçalım şuradan. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Polise doğru gidiyoruz biz. Hemen bir Ece, Amigo Ece'yi şikayet edeceğim. Ondan sonra polisler inşallah onu tutuklar. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum. Enes Arslan kaçar. Bay bay.